Ertelendi arkadaşlar. Tekrardan ertelendi. İlk biz demiştik. İlk biz okullar açılmayacak demiştik. Ve bir günlüğüne olsa da haklıyız. 1 Mart'ta okullar açılacaktı. 2 Mart ertelendi. Şaşırdık mı arkadaşlar? Hayır, biz şaşırmadık. Ve arkadaşlar, biz bu videoyu neden çekiyoruz derseniz, ben bir öğrenciyim ve bu konu beni alakadar ediyor ve seni, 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 seni hepinizi alakadar ediyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki okullar 2 Mart ertelendi ama 2 Mart'ta da açılıp açılmayacağını bilmiyoruz. 1 Mart'ta alınacak karara göre, kabinenin alacağı karara göre açılıp açılmayacağını göreceğiz. Evet arkadaşlar, bizim düşüncemizi sorarsanız bizce vaka sayıları çok yüksekken bir de online eğitime alıştırılmışken açılmaması çok daha mantıklı. Yani arkadaşlar, online diyelim ki 2 Mart'ta bir karar alındı ve okullar açıldı. Ama 10 gün sonra, bir ay sonra, 15 gün sonra okullar tekrar kapanırsa düzeni yani bozmaya ne gerek var? Eğer bir kere açılmayacaksa bütün yıl boyunca online devam edelim diyorum ben. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki mutasyonlu virüsten ve vaka sayılarından sonra okullar ne kadar açılsa da bir süre sonra tekrar kapanabilir. Bazı illerde açılabilir, bazı illerde açılmayabilir. Ve biliyorsunuz ki sınavlar da ertelendi. Belki iptal de olabilirler. Bence böyle olmaması lazım ve yılın sonuna kadar birkaç ay, zaten biliyorsunuz okulların bitmesine birkaç ay kaldı. O süreçte de online devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bize like atabilirsiniz ve kendi fikrinizi de belirtebilirsiniz. Bence okulların online devam etmesi lazım. Siz kendi düşüncelerinizi yorumlarda belli edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelirsek 1 Mart'ta alınacak karar ile 2 Mart'ta okulların açılıp açılmayacağını öğreneceğiz. Bazı illerde açılacak, bazı illerde açılmayacak. Bu konuyu biz bilmiyoruz. Ve hepimiz merak ediyoruz arkadaşlar. 1 Mart gecesinde okulların durumu açıklanacak ve hepimiz öğrenmiş olacağız. Sonunda öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki sınavlar da 8 Mart'a ertelendi ve sınavlar iptal de olabilir ki bence iptal olması lazım. Veya çok uzun bir süre sonra yapılması lazım. Ve arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuralardan bir yerlerden de öbür videolarımıza gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.